Aziz Türk milleti, değerli vatandaşlarımız, değerli e, basın mensubu arkadaşlar, basın emekçileri, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dünyanın gündeminde Filistin var. Birleşmiş Milletler Filistin gündemiyle toplanıyor ve Sayın Cumhurbaşkanımız da Birleşmiş Milletler kürsüsünden bu akşam saat on sekizde Türkiye saatiyle bütün insanlığa, bütün dünyaya hitapta bulunacaklar ve Türkiye'mizin gururunu, onurunu temsil edecekler. Tabii Filistin odaklı tartışmalarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti unutuluyor. Oysa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti düşerse Filistin düşer. Filistin düşerse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti düşer. Filistin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de insanlığın kaleleri ve tek bir cephe var. Yani tek tek cepheler yok. Efendim yukarıda Rusya'nın Ukrayna'ya karşı cephesi, Türkiye'nin Ege'deki e, batıdan gelen tehditlere karşı cephesi, e, Doğu Akdeniz'deki cepheler, Kıbrıs'taki cepheleşmeler, Suriye'nin kuzeydoğusundaki cephe, Filistin'in e, yine İsrail saldırganlığına, Amerika saldırganlığına karşı cephesi, Hürmüz Boğazı'ndaki cephe, Umman Denizi'ne kadar. Bu cephelerin hepsi tek tek cephe değil, bir cephe var. Bu cephelerde ya insanlık kazanacak ya Amerikan emperyalizmi ve e, İsrail e, merkezli Atlantik emperyalizmi kazanacak. Aslında iki tane seçenek yok. İnsanlık kazanacak. Bu basın toplantımızda sonuç itibariyle insanlığın kazanması için ve insanlığa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasının bütün insanlığı ve bütün bağımsızlık isteyen devletleri ilgilendiren bir konu olduğunu arz etmek için bu toplantıyı yapıyoruz. Dün saat yirmi üç kırk beşte, yani yirmi iki Eylül günü saat yirmi üç kırk beşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a mektup yoluyla bir arzda bulundum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın özel kalem müdüründen sıfır sıfır yirmi sekizde, yani kırk üç dakika sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın gönderdiğim arzı aldığını ve teşekkür ettiğini bildirdiler. Şimdi bütün kamuoyuna Sayın Cumhurbaşkanımıza arzımı sunacağım. Önemli olduğu için, yani her kelimesi, her sözcüğü önemli olduğu için e, bu mektubumu, bu arzımı e, şimdi sizlere e, okuyacağım.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız, içine girdiğimiz sürece baktığımız zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak tanınmasının Filistin devletinin tanınması kadar önemli olduğunu takdirlerinize arz ediyoruz. Günümüzde Doğu Akdeniz, dünya ölçeğinde gerginliklerin ve savaş te- tehlikesinin odağıdır. Türkiye'miz bu coğrafyada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Filistin, Libya, Mısır, Suriye, Irak, İran, Yemen ve Rusya ile ön cepheyi paylaşmaktadır. Karadeniz'in kuzeyinden Ege ve Doğu Akdeniz üzerinden Umman Denizi'ne kadar uzanan alanda bölge ülkeleri A B D, İsrail merkezli tehditle karşı karşıyadır. Kıbrıs, Filistin ve Suriye dahil ol-, ol-, olmak üzere bütün Doğu Akdeniz'i kontrol eden batmayan uçak gemisidir. Kıbrıs, A B D ve İsrail'in Suriye'yi bölme ve Suriye'nin kuzeydoğusunda Kürdistan adı altında ikinci İsrail planı açısından stratejik bir mevzidir. Kıbrıs, Süveyş Kanalı ve Hürmüz Boğazı'ndan geçen ticaret ve enerji yollarını kontrol yeteneği olan kara ve deniz üssüdür. Şu anda kuşkusuz sizin de saptadığınız üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tehdit eden yığınak gittikçe ciddileşmektedir. A B D, İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi dörtlüsünün yıllardır yaptıkları Nabıldina ve Nemesis adlı deniz tatbikatlarında namlular Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönüktür. İsrail Güney Kıbrıs'ta üs kurmaktadır. Hedefleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Kıbrıs'tan sürmek, K K T C'yi yok etmek ve Doğu Akdeniz'in kaynaklarına el koymaktır. Bu tehdit eğer caydırıcı bir kuvvet yığamazsak bir bölge savaşının da olası nedenidir. Sayın Cumhurbaşkanımız, bölgesel savaşın ve dahası daha büyük bir savaşın önleneceği mevziler arasında Kıbrıs'ın özel bir yeri olduğu tartışma götürmeyen bir gerçektir. Bu koşullarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yalnız Türkiye için değil, Rusya, Suriye, Filistin, Libya, Mısır ve İran başta olmak üzere bütün bölge ülkelerinin güvenliği açısından stratejiktir. Dahası Kıbrıs, enerji ve ticaret yollarını kontrol eden konumu nedeniyle Çin Halk Cumhuriyeti açısından da önemlidir.
Yalnız bölge ülke ölçeğinde değil, dünya ölçeğindeki meydan okumaların Kıbrıs mevzisinde gündeme geleceğini bugünden görebiliyoruz. Bu durumda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yalnız Türkiye için değil, bütün bölge ve bütün insanlık için A B D-İsrail merkezli tehditlere karşı çok önemli bir direnme kalesidir. Bu kaleyi tahkim etmenin önemini sıradan insanlar fark etmeyebilir. Ancak Türklerin devlet geleneğinin farkı hiç kuşkusuz kuvvet hesabında ve uzak görüşlülüktedir. Sayın Cumhurbaşkanımız, Kıbrıs cephesinde Türkiye'nin karşısında A B D, İsrail, Yunanistan üçlüsünün yoğun hazırlık içinde olduğu biliniyor. Bu tehdidi kuşkusuz en başta milletimizin ve ordumuzun öz gücüyle karşılayacağız. Ancak karşımızdaki gücü caydırmak için güçlü müttefiklere ihtiyacımız olduğu da açıktır. Bölgemizde ve kuvvet, küresel ölçekte A B D-İsrail tehdidiyle cephe cepheye olan önemli güçler bulunuyor. K K T C'nin devlet olarak tanınması bütün bu güçlerin güvenliği açısından gereklidir. Yarın yalnız devlet adamları değil, sıradan insanlar da K K K T C kalesini zamanında güçlendirmenin önemini yaşadıkları tecrübelerle anlayacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımız, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden bütün dünya devletlerine seslenişinizle oluşturacağınız saygı biz vatandaşlarımız için gurur kaynağıdır. Filistin ve K K T C Doğu Akdeniz'de ön cephe ülkeleri olarak kardeştirler. Türkiye onların ağabeyidir. Bütün dünyaya Filistin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kaderlerinin ortak olduğunu en kuvvetli kanıtlarla Türkiye Cumhurbaşkanı anlatır. Filistin yıkılırsa K K T C de yıkılır. K K T C yıkılırsa Filistin de yıkılır. Strateji bilen herkes bu denklemi anlar. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Filistin ile birlikte K K T C'nin devlet olarak tanınması çağrısında bulunması, emperyalist tehditlere karşı güvenlik isteyen, savaşı önlemek isteyen bütün devletlere esin verecektir. Türkiye'mize yakışan öncü sorumluluklar kapsamında değerlendirilecektir bu çağrı. Sayın Cumhurbaşkanımız, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yapacağınız konuşmada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak tanınması konusunda bütün insanlığı aydınlatmanızı Vatan Partisi olarak yüksek takdirlerinize arz ediyoruz. Saygılarımızla Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı.
Değerli milletimiz, sayın basın mensuplarımız, Sayın Cumhurbaşkanımıza dün gece yarısı arz ettiğim ve Cumhurbaşkanlığı özel kaleminin de Sayın Büyükelçimizin, özel kalem müdürümüzün de e, mektubun Cumhurbaşkanımıza ulaştığını ve kendisinin teşekkürlerini bildirdiğini size e, sundum bu basın toplantısıyla. Basın toplantısı e, da metin olarak yazdığımız e, Cumhurbaşkanımıza mektubu da kamuoyuna sizler aracılığıyla açıklıyoruz ve bu mektubu aynen noktası virgülüne dokunmadan sizlere e, veriyoruz. Sorularınız varsa buyurun. Buyurun.
Sayın Genel Başkan, Vatan Partisi'nin sık sık uluslararası ziyaretçileri oluyor. Bir de konferanslara, etkinliklere, görüşmelere gidiyor Vatan Partisi heyetleri yurt dışına. Yakın zamanda Meksika'da bir etkinliğe davet edildiğini biliyoruz Vatan Partisi'nin. Orada bu konu gündeme gelecek mi ya da uluslararası alanda hangi çalışmalar yapılacak?
Evet, e, Sayın Genel Başkan Yardımcımız Serdar Üsküplü e, bugün uçakla e, Meksika'ya hareket ediyor ve Meksika'daki Meksika Emek Partisi biliyorsunuz Meksika'nın en büyük partilerindendir ve hükümet e, ortağı olan bir partidir. Yani iktidar partisidir. Onun düzenlediği uluslararası konferansta aynı zamanda kendisine bir konuşma yapması istendi ve o konuşmayı yapacaktır. Bu konuşmada Latin Amerika dahil Afrika'sı, Asya'sı, bütün oraya gelen çeşitli devletlerin ve partilerin temsilcilerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak tanınmasının bütün bu devletlerin gelecekleri açısından, güvenlikleri açısından önemini anlatacaktır konuşmasında değerli arkadaşımız. Yani bakın biz Latin Amerika'ya da bunu anlatıyoruz. Çünkü sonuç itibariyle e, Doğu Akdeniz Latin Amerika'yı da ilgilendiriyor. İleride eğer bir bölgesel savaş çıkacaksa veya bu bölgesel savaş daha geniş çaplı savaşlara evrilecekse, dönüşecekse bunun odağı Doğu Akdeniz olarak gözüküyor. Kıbrıs da Doğu Akdeniz'in tam merkezinde bulunuyor. Dolayısıyla Kıbrıs, Meksika'dan efendim Alaska'ya, Afrika'nın güneyinden Güney Afrika'dan ta kutuplara kadar, ondan sonra Yakutların oturduğu yerlere ve Mançurya'ya kadar bütün yedi ülke şeyi, kıtayı ilgilendiren bir stratejik mevzidir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Oranın kaybedilmesi insanlık açısından çok tehlikeli e, süreçleri ateşler. Dolayısıyla herkesin ilgi odağı olması gerekir. Biz bunu yalnız Türkiye'nin güvenliği açısından değil, bütün bu ülkelerin güvenliği, dünyada barışı korumak, savaşı önlemek, bölgesel savaşı önlemek, daha büyük savaşları önlemek açısından Kuzey Kıbrıs Kalesi'nde direnmenin önemini anlatıyoruz, anlatacağız. E şimdi arkadaşımız Serdar Üsküplü e, Meksika'daki bu uluslararası konferansta bu konuyu e, bütün dünyaya, aleme bildirecek. Daha önce de biz çeşitli konferanslarda, mesela Middle East, North Africa, e, China konferansı olmuştu Körfez'de. O baş konuşmacıydım ben o. O konferansta bunu anlattık. Efendim Azerbaycan'da Avrasya'ya doğru konferansı yapıldı. Azerbaycan Cumhuriyeti ile Rusya Federasyonu'nun ortak yaptığı o konferansta da ben baş konuşmacıydım, şeref konuşmacısıydım, e, ilk konuşmacıydım. Orada da gene e, bunları anlattık. İslam Uyanış Konferansı oldu Tahran'da. Orada da yine e, bu konuyu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasının bütün dünya devletleri açısından önemini e, yine anlattık. Yani bu çeşitli konferanslarda bu konuyu işliyoruz. Ayrıca doksan altıdaki birinci Avrasya, İstanbul'da yapılan birinci Avrasya Konferansı'na kırk sekiz ülke katıldı. iki bin yılında yine ellinin üzerinde ülke İstanbul'da ikinci Avrasya Konferansı'na katıldı. Oralarda anlattık. Sonra üçüncü Avrasya Konferansı Ankara Gazi Üniversitesi'nde yapıldı. iki bin dört mü iki bin beş mi?
dört.
Ha, dört mü? iki bin dört yılında. E, orada da Sayın Cumhurbaşkanımız rahmetli Süleyman Demirel ve yine Sayın Cumhurbaşkanımız rahmetli Rauf Denktaş da bizzat gelip katılmışlardı. Dünyadan e, katılımlar oldu. Oralarda da bütün bu konuları e, bütün dünya kamuoyuna anlattık. Yani biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması için Vatan Partisi olarak yoğun çalışma içindeyiz. Hatta e, Abhazya Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın davetlisi olarak yaptığımız seyahatte e, Vatan Partisi ile Abhazya Millet Meclisi arasında bir ortak protokol e, deklarasyon imzaladık. O deklarasyonun bir maddesi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olarak tanınması idi ve Abhazya Millet Meclisi de bu amaçla hatta dokuz kişilik bir heyet olarak Meclis Başkanı Başkanlığında İstanbul'a geldi e, ve Kuzey Kıbrıs'ı ziyaret edeceklerdi. Arkasından Rusya geliyordu, Belarus geliyordu, efendim Çin Halk Cumhuriyeti geliyordu, İran geliyordu. Ne yazık ki bizim hükümetimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda bir e, gayret içinde olmadığı gibi hatta bir çekingenlik içerisindedir. Bu yüzden bu süreç yürümemektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya hazır olan çok sayıda ülke var. Örneğin e, şu anda biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri dahi Kırım'ı Rus toprağı olduğunu kabule hazırlanıyor ve bunu Trump kendi ağzından ifade etti. Vatan Partisi şunu öneriyor. Türkiye Kırım'ın Rusya toprağı olduğunu kabul etsin. Zaten Rusya toprağı. Kuzey e, Rusya'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanısın. Bizimle yaptığı temaslarda buna hazır olduğunu Rusya Federasyonu yetkilileri ifade etmişlerdir. Yani e, Türkiye'nin önünde Kuzey Kıbrıs'ın Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda çok geniş olanaklar var. En son Sayın Devlet Bahçeli'nin Türkiye-Rusya-Çin ittifakı önerisi de e, bu süreci hızlandıracak e, değerdedir. Ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması Türkiye'nin ittifak e, potansiyelini de e, genişletecektir. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması Doğu Akdeniz odaklı bölgesel bir savaşı önlemek açısından çok önemli ve tarihsel bir adımdır. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı, devletimizin başkanını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda aktif tavırlar almaya davet ediyoruz, arz ediyoruz bu konuyu. Bu konuyu arz ediyoruz. Filistin tabii çok önemli bizim kardeşimiz ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti düşerse Filistin diye bir şey kalmaz. O da düşer. Bu ikisi <clears throat> aynı mevzide ve her ikisinin kaderleri ortaktır ve bölge ülkelerinin ve Türkiye'nin kaderi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tahkim edilmesiyle beraberdir, ortaktır. Buyurun.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımıza mektubunuzu aynı zamanda partinizin başlattığı yeni bir kampanya dönemi olarak değerlendirebilir miyiz? K K T C'nin tanınması için önümüzdeki dönem, e, ne gibi, e, etkinlikler düzenlemeyi, hamleler yapmayı düşünüyorsunuz bu konuda görüşlerinizi?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda biz zaten yıllardır bu faaliyet içindeyiz. <clears throat> Bakın demin saydığım e, konferanslar başta olmak üzere. Mesela Tahran'da iki Filistin konferansına katıldım. Ve orada da baş konuşmacıydım. Türkiye'den de tek konuşmacıydım. Yani başka davetler vardı Türkiye'de ama e, konuşma hakkını bir tek bana verdiler. Konu Filistin'di ama Filistin'in e, konusunun işlendiği o konferanslarda da hep Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasının Filistin'in kurtuluşu, Filistin devletinin kurulması, yani e, top, toprağı bütün olan, bağımsız, e, başkenti Doğu Kudüs olan e, Filistin devletinin kurulması açısından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasının önemini hep anlattık. Bugün de anlatmaya devam ediyoruz ve Biraz evvel belirttiğim gibi Abhazya'dan başlayarak, ki Abhazya bunu açıkça deklarasyonla bizimle birlikte imzaladı. Bakın, bir devletle Vatan Partisi olarak birlikte de deklarasyon imzalıyoruz. Ama bize Rusya Federasyonu söylediği de şu, Abhazya'nın da söylediği şu. Buradan başlayalım, arkası gelecek şeklinde. O bakımdan Türkiye bugün çok kritik ve bütün insanlığı savunan bir cephede en önemli devlettir. Bu konumunu Türkiye elbette değerlendirmek zorundadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tahkim etmek, Türkiye Devleti'nin bağımsızlığı, başı dik yaşaması, üretim ekonomisini kurması bakımından hayati önemlidir. Başka soru var mı arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ediyorum katılımınız için değerli arkadaşlar. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza arzımı, arzımızı Vatan Partisi olarak sizlere yazılı olarak da sunuyoruz. Kamuoyuna e, duyurulması için e, sizlerin de e, çaba göstermenizi önemli rica ediyoruz. Selam ve saygılar sunuyoruz.